Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Lonca halkı. Yarın saat öğlen 1'de Allah nasip ederse evimde mevlitimiz olacak. 250 tane elbiseniz hazır. Rengarenk. Pidelerimizi alacağız. Çiğ tavuklarımızı alacağız. 2 tane kurban kestik. Pidelerimizi, tavuklarımızı, elbiselerimizi yarın öğlen saat 1'de mevlitimizde, evimizde Allah rızası için mübarek Ramazan ayı yüzü suyu hürmetine, iyileşmemin yüzü suyu hürmetine mevlitimizi yapıp dağıtacağız. Tüm Lonca halkı başımızın tacı, gönlümüzün ilacı. Allah hayırlarımızı, hasanatlarımızı, dualarımızı kabul eylesin inşallah. Hepinizi evime, yuvama bekliyorum. Hepinize sonsuz sevgiler, saygılar, selamlar söylüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. Kobra Murat ve ailesinden sevgiler. Yarın Allah nasip ederse öğlen saat 1'de evimde Mevlid'e hepinizi bekliyorum. Sevgiler, saygılar.